Yıkın oğlum. Hepsi kırılsın yavrum.
Programımızı izlerken ev sahibimizin başına ne gelmiş?
Ben ona bakarken bir koku duyuyorum. Allah'ım diyorum, bu koku nereden geliyor? Bir de geldim oğlum mutfağa. Ana! <laughs> Oğlum o mutfak. Merhabalar. Hoş bulduk. Oy, burada da beyaz var.
Nazmiye Hanım bütçesini iyi kullanacak mı?
İndirim yapar mısın kızım? Son üç yüz liram olacak yavrum. Şu gözümde kaldı benim.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam.
Alıyoruz. Çok beğendim. Allah sana ne istersen versin.
Ya. Anam yapma.
Aradan on dokuz yıl geçmesine rağmen ev sahibimizin ne eşine duyduğu aşk bitmiş ne de ölüm acısı.
Anahtar?
Anahtar sizde.
Bu arada da iyi misiniz efendim?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi, gayet iyi, gayet iyi. Şu anda yanımızda yok.
İçimde yatıyor böyle güzel göreceğim diye. Aa!
Ay, konuşamadı. Tutuldu kaldı.
Ana!
Şok olmuş durumdayım. <laughs>
Toparlayamayayım kendimi.
Ne diyorsunuz?
Anne.
Gördüm de buracığımda bir şey oldu annem diye de.
Ka.
Ay! Dur şimdi.
Vallahi bu kadar olur. Kısmetmiş, şansmış.
Bu bana bir sürpriz oldu.